Ol, çağımızın en yaygın hastalığıdır sanat. Şimdi sana sadece belediye başkanlarıyla beslenen, ilçe ilçe fink atan bir edebiyatçı olmanın iksirini vereceğim. Üç şeyi yanından ayırmayacak ve ciğerine kadar bileceksin. Kadın, rayban veya kemik çerçeve gözlük ve çay. Gözlükler ciddi gösterir, karıyı kızı kesmende yardımcı olur, yakışıklı gözükürsün. Çay, Avrupa'dan Asya'ya ekmeğini yersin. Dara mı düştün? Dilin mi sürçtü? Sürekli memleketten amcaoğulların yatıya mı geliyorlar? Kötü insanların şerri mi var? Hastalıkta, musibette, felakette, dolmuşta, otobüste, iş yerinde. Duraksa ve çay iç, çay konuş, çay mısrala. Diri tutar. Kadın şaire hüzün katar. Oluk oluk mısra yazdırır. Çünkü kadınlar kendi aralarında 7 milyara falan ayrılır. Bir müddet sonra tek bir kadın olurlar ve sen o kadın tarafından ömrünün sonuna kadar terk edilirsin. Bu formülü uygularsan baştan aşağı övülürsün. İşte sana bir edebiyatçı kimliği. Özgürsün.
Yazmış olduğunuz kitap inanılmaz müthiş bir kalem ve coşkusu var. Okudum her sayfasını bir feyiz aldım. Yani beni çok mutlu etti. Yani anlatılmaz, yani mümkün değil. Kitap baştan sona kadar sürükleyici, tamamlayıcı tek kelimeyle. İnsanı böyle böyle abartıyor, böyle bir yerlere taşıyor. Müthiş bir kalem. İnanamayacağınız kadar müthiş bir kalem. Seyretmiş olduğum bir filmin sahnesinde oradaki kişilik çözümlemeleri, insan psikolojisi üzerine var olan böyle ayrışmaları çok iyi koymuştu. Aynı şey sizin romanınızda piknik tüpüyle karısını döven şahıstaki çözümlemenizde eşdeğer buluyorum ve çok başarılı olduğunu görüyorum. İnanılmaz ve sürükleyici bir konuydu. Müthiş. Kaleminizin ustalığı orada tamamen kendini böyle istem
Alo.
Alo Kenan?
Şşş. Bilirsin, seni seviyorum. Dilimin ucunda caddelere fırlayan, vadesi dolmuş bir çocuk.
Üf, başlama yine. Aramasam arayıp sorduğum bile yok. Neredeyse sabah oldu Kenan.
Bir takım işlerim vardı tatlım. Bu edebiyat camiasından.
Tamam tamam anlaşıldı. Gelirken geçen aldığın o kova yoğurdundan al yine, olur mu?
Elbette ki.
Kenan.
Efendim?
Yok bir şey.
Socchiudo gli occhi e a me vicino, a Portofino, rivedo te. Ricordo un angolo di cielo dove ti stavo ad aspettare, Ricordo il volto tanto amato e la tua bocca da baciare.
Karım Müjgan.
I found my love in Portofino.
Ya abi kusura bakma, benim hatun atar yaptı da benim acele eve kaçmam lazım.
Geçen bizimki de limon oldu. Faturalar falan kabarmış öyle sıkıntı yarattı.
Hadi ya. Ya sana şey diyeceğim, benim akbil bitmiş de. Ya sana zahmet, senin akbili alabilir miyim ben?
Önemli değil, önemli değil. Ben Metin'in arabayla giderim. Rahat ol.
Eyvallah abi, eyvallah, sağ olasın ya. Eyvallah.
Beyefendi.
Hı. İmza mı? İsim neydi?
Hayır, kitabınızı unutmuşsunuz. Beyefendi, yalnız orada sigara içmek yasak. Orada da yasak. Burada da yasak.
I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me. You do favors there rapidly. You just turn around and start asking me about things that you want back from me. I'm sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I find a place to rest.
I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand. I wanna be in the energy, not with the enemy. A place for my head.
Try to take the best of me, go away, you. Try to take the best of me, go away, you. Try to take the best of me, go away, you. Try to take the best of me,
go away, you. Try to take the best of me, go away, you. Try to take the best of me, go away, you. Try to take the best of me, go away, you. Try to take the best of me, go away. I wanna be in another place. I hate when you say you don't understand. I wanna be in the energy, not with the enemy. A place for my head.
Kolay gelsin. Geçen Kandinsky'nin sergisine gittim. İnsanın günceline dair muhteşem dipnotlar.
La donna mobile.
Opera sever miydin bu arada ya? Cevap yok mu? He? He? Olmadı mı? Hiçbir şey mi?
Ne oldu kardeş?
Sana değil, ya gelirken dışarıda çöpleri gördüm de biraz ona canım sıkıldı. Bunu da artık yazarız değil mi? Hiç merak etme bakkal. Benden yana hiçbir çekincen olmasın. Paran hazır. Vay İbrahim, ne haber abisi ya? Sana verdiğim filmleri izledin mi? Tarkovski nasıl ama? Ama Rus sineması nasıl? Seni beğendirdi değil mi? Bak sana harika bir filmim var. Çıkmadı. Bu senin için.
Çakış var mı?
Çakış var mı? Çakış tabii ki yok. Ama bak sana şunu söyleyeyim. Mesela yeni dalga akımını biliyorsun. Patagonya sineması. Yani Şili, Venezuela, Güney Amerika olduğu gibi. Uzaylılar dünyaya gelse sence neyi beğenecekler? Tabii ki Türk sinemasını beğenecekler. Oradan ne alacaklar? Metin Erksan alacaklar. İhtiyacım olan şey değil, cinsiyetler değil, insanlar değil, demokrasiler değil, siyaset değil, sanat. Latin istilası sonrasında ortaya çıkan acılarını kutuplar değil, penguenler değil, tapir hayvanı değil, hiçbirisi değil İbrahim. Sadece...
Tamam geçti.
Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay with me.
Müjgan, hayatım. Müjgan. Hu hu. Kim geldi bil bakalım. Küçük tavşanım. Müjgan. Nerede bu ya?
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım.
Oğlum, heder ettin lan kendini. Aşk diye bir şey yok, anlamıyor musun? Şimdi sen bu kızı böyle sarı sarı görüyorsun falan ya. Müthiş pozlar veriyor falan. Bir cacık var zannediyorsun. Kavuşamadığın için aşk diyorsun. Hadi kazara evlendin diyelim, ne olacak? Ne konuşacaksın? Hülya Avşar'ın selülitlerini mi konuşacaksın? Asıl olan muhabbettir.
Aklımdan geçti birden bütün davranışların, tamamlıyordun beni.
Aynıydı her şeyimiz. En büyük desteğimdi sihirli bakışların. Her zaman yanımdaydın. Çok mutluyduk ikimiz.
Göğüslerime dokunmasana lan. Hayvan.
Sana bir şiirim var. Şiir. Baltık Denizi'nde yüzen timsahlar senin gözlerindeki sıcak su kaynaklarını hayal ediyorlar. Kapılara, eşiklere, zile, tokmağa inanmıyorum. Sen varsan yanımda mübadelelere, savaşlara, barışlara inanmıyorum. Keşke anlaşma yapsak Bilal'le. O sesinden seni okusa bana, ben onun yerine zenci olsam. Yazamıyordum konuşmaktan başka bağrımı. İçim böyle, dışımı biliyorsun. Biriktirdiğim kapı çarpımlarını, sefaletlerimi örtüyorum. Muson yağmurum diyebilir miyim sana? Müjgan benim devletim olsana.
Bu ne ya böyle karışık karışık hiçbir şey anlamadım.
Ne, kötü mü?
Yo da ne bileyim işte.
Gerçek değildi, benim değilsin artık.
Hayatım, Virginia Woolf'um. Ne oldu biliyor musun? Hani bu şiirlerimi gönderdiğim bir dergi vardı, edebiyat dergisi. Onlar şiirlerimi yayınlamaya karar vermişlerdi. Doğru karar tabii ki onlar için. Ya şey diyorum, benim şöyle güzel fotoğrafımı çeksen. Yani senin yeteneklerine güvenirim. Nasıl olur acaba?
Ya bunu da geçenlerde Necla abla almıştı. İlk kez giyiyorum. Yakışmış mı?
Ya sen beni hiç dinlemiyor musun?
Neyi?
Metafor kullanmadığım zamanlarda bile senin tarafından anlaşılmamak.
Ne oldu ki?
Fotoğraf, fotoğraf.
Ha tamam çekeriz. Şuna bak sorursun sen sonra.
Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy.
Oy, 何言ってんだろう。 You fool. Dreams.
Nothing else, just dreams. They are inside your head, they are inside your skull. Geçmişin iblisleri yine savaşıyor yüzümde bugün. Bu boşluktan büyüyeceğim acaba? Yersiz yurtsuz bir ağacın üstüne mi çıksam yoksa? Boğazım parçalanacağını biliyorum ama kendimi öldürsem mi acaba? Hayatım, bu gece beraber sucuklu şiir gecesi var. Gidelim mi?
Şiir mi? Ya bıktım artık, bıktım, anlamıyor musun? Beni görümcelerine götür, baldızlarına götür.
Burada bir şey kalmış sanki.
Yeter be!
Ne ya? Aa.
Yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Pretty woman, say you'll stay.
Hayatım. Ne yapıyorsun? Küs müyüz yoksa yine? Bazen diyorum ki acaba omzuna kaş göz falan mı çizsem? Yani kaç aydan beri en çok görebildiğim organın yanın burası açıkçası. Yani omuz eğer ki eşime benden biraz bahsedebilirse memnun olurum, olur mu? Güzel omuz. Hadi onu ne kadar sevdiğimi söyle, olur mu? Güldün mü öksürdün mü? Güldün. Güldün biliyorum. Hadi göster ama bana onu. Hadi utanma, çekinme hadi. Biliyorsun gülmek barışmaktır derler. Hı hı hı. Hadi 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 barıştık barıştık hadi hadi hadi. Dinler misin minik kocacığım?
Don't walk away, hey. Okay. If that's the way it must be, okay. I guess I'll go on home, it's late. There'll be tomorrow night, but wait, what do I see? Is she walking back to me?
Nerede bu ekmek? Ekmek! Para yapmam lazım. Nerede? Ya nereye gitti bu ekmek? Nereden alsam acaba ekmeği bu saatte? Songül'den mi istesem yoksa Nazmiye'ye mi gitsem? Sefil Nazmiye, bıyıklı Nazmiye'ye mi gitsem ha?
Alpert'in kaldı mı da sızacın kaldı mı da, felek göçün oldu mu da direk çertilir. Felek göçün oldu mu da em direk çertilir.
Bekler atın ar kurup har vurup harman savurup, Mekzü yüzü sarkurup korkuman kar türtülür. Mekzü yüzü sarkurup korkuman kar türtülür.